Selamlar dostlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir gündem videosuyla karşınızdayım. Gündem olduğu da bir hafta oldu gerçi ama en mutlu günlerimden bir tanesindeyim. Biliyorsunuz ki Wattpad kapatıldı. Wattpad'in kapatılması için ki ben olsam ben de elimden gelen her şeyi yapardım. Biliyorsunuz benim Wattpad'e olan sinirimi. Nasıl söyleyeyim? Evet, yani açıkçası sinirimi. Ve kapatıldı. Niye kapatıldı diye soracak olursanız aslında tam da nedeni bilinmiyor. Çünkü aslında içerikle alakalı bir sıkıntı olduğuna eminim. Hani yüzde seksen eminim en azından, tam olarak yine emin değilim ama e, hemen böyle bir okuyacak olursam bunu size. Kayıp Rıhtım'dan okuyorum bu arada. Aşağıda açıklama linkinde Kayıp Rıhtım'ın sitesine gidebilirsiniz. E, diyor ki Wattpad platformuna Türkiye'den erişim engellendi. Kullanıcıların hikayeleri paylaşıp okuyabildiği mecra Ankara onuncu Sulh Ceza Hakimliği tarafından verilen kararla birlikte erişime kapatıldı. beş yüz milyondan fazla kullanıcıya sahip olan dijital platform Wattpad Türkiye'de erişim engeli getirildi diyor. Şimdi diyor ki Ankara onuncu Sulh Ceza Hakimliği tarafından engellendi diyor ama tam olarak engelinin nedeni bilinmiyor. Aslında bence biliyoruz. Hepimiz niye engellediğini bence adımız gibi iyi biliyoruz. Niye engelledi diye soracak olursanız biliyorsunuz ki yani şimdi benim yaşımın aslında benim yaşım da bunu hani benim yaşımdaki insanlar da bunu çok iyi biliyor ama benim yaşımda olup ben yirmi üç yaşındayım bu arada. Wattpad'le büyümüş çok arkadaşım var benim. İnanılmaz Wattpad içeriği takip edip oradan okuma alışkanlığı edinmiş bir sürü arkadaşım olduğunu söyleyebilirim. Ama her zaman e, Wattpad'e iyi bakmadığımı zaten kanalın izleyicilerini izleyicileri biliyor. Eski izleyicileri özellikle çok iyi biliyor. Çünkü ben uzun bir süre aslında kitap inceleme videoları olarak devam ettim. Ki hala ana temelinde bu kitap işini işinden vazgeçmiş değilim. Biliyorsunuz ki Wattpad aslında içerik bakımından çok freak show gibi bir şeydi. Yani bayağı ucube topluluğu gibiydi. Çünkü şöyle en büyük özelliklerinden bir tanesi herkesin bir şey yazabilmesiydi. E bu da inanılmaz tabii. Hani herkesin bir şey yazabildiği bir site inanılmaz şeye dönüşüyor ister istemez. Çöplüğe dönüşüyor. Çünkü bir sürü hikaye var. Aralarından iyiyi seçmek zaten çok zor. Artı on sekiz içerik giriliyordu. Onu da biliyorsunuz. Fantastik'te illa bir sevişme oluyordu, seks oluyordu. İşte ondan sonra nasıl diyeyim, öğrenciler öğretmenleriyle, öğretmenler öğrencileriyle ya da küçük yaştaki okuyucular ve yazarların bunu ister istemez betimlemesine neden oluyordu. Ben bundan açıkçası pek memnun değildim. Zaten az buçuk oranı orayı bilenler biliyor. Yani Wattpad'in ne kadar iyi bir yer olmadığını biliyorlar. İnsanlar biraz üzülmüş. Hatta Twitter'da gündeme de getirmişler. T T'lerde ikinci veya üçüncü sıraya gibi bir yere yükselmiş. Ama şimdi ben e, iyi bakmıyorum buna. Aslında kapatılmasının taraftarıydım. Her zaman kapatılmasının taraftarıydım bu arada. Kapatılmasının taraftarı olduğum için inanılmaz bu beni üzmedi. Ne yalan söyleyeyim, inanılmaz üzülmedim ben bu duruma. Zaten e, kontrol edilmesi gerektiği taraftarıydım ki bence ailelerin de çocuklarına bir denetleme ile Wattpad'e sokmaları gerektiğini düşünüyordum. Çünkü hani Türkiye tarafından bildiğim kadarıyla içeriği takip eden kimse yoktu. Yani takip eden kimse yoktu derken hani bir administratörlük gibi bir şey yoktu.
E, o yüzden bayağı bir çöplüktü. Hatta bu oralarda görüyorsunuzdur belki başlıkları, bu tarz kitaplar vardı. Kötü Çocuk gibi biliyorsunuz yine çok ünlü olan bir kitap da buradan çıktı. Yani kitap demeye gerçi bin şahit ister, ne yalan söyleyeyim. E, inanılmaz bir kitap denemez. Çünkü betimlemelerinden tutun da işte ne bileyim anlatı, anlatılan bir kurgudan bakacak olursak veya işte bir yazım imla olarak bakacak olursak pek bir şey Wattpad ifade etmiyordu. Onun üzerine bir de şöyle bir sıkıntı oldu. Wattpad'de bazı kitaplar inanılmaz tutunca ister istemez bazı editörlerin, işte bazı yayın evlerinin radarlarına yakalandılar aslında. Çünkü baktığınızda bazen kitaplar otuz milyon gibi okuma e, sayılarına ulaşabiliyordu. Bu sefer ne oldu? Yayın evleri dedi ki gelin biz sizin kitabınızı basalım, bin tane kitap basalım. İşte bin tanesinden yüzde yirmi beş komisyon alalım gibi ilginç ilginç böyle tekliflerde bulundular. Yazar genç kızlarımız da dediler ki o kitabım basılacak, süper. Biraz da dolandırıldılar açıkçası. Çünkü bin, genelde işte kaç tane on bin tane gibi bir sayıyla hani tek bir ciltin on bin tane ettiği sayılarda anlaşmaları vardı. Çoğu kitabı on bin gibi bir satışa ulaşmadı. Hani Kötü Çocuk gibi şeyler değil de hani böyle ucuz ucuz böyle daha, gerçi Kötü Çocuk da çok ucuz ama onun da ucuzu o kadar diyeyim ben size. O tarz şeyleri alıp alıp kendi yayın evlerinde basmak istediler ama tam istedikleri gibi olmadı. İnsanlar on bin satacağını düşündü. Ve on bin satmayınca geri kalan komisyonun da fiyatlarını genç kızlarımızın aileleri ödedi. Genç çocuklarımızın aileleri ödedi. Onu çok iyi biliyorum. Hani yayın evleri bu insanları kandırdılar ki zaten şu an Türk dizi sektörünün yüzde sekseni aslında Wattpad dünyasıyla birebir aynı gidiyor. Onu söyleyebilirim. Oradaki konular, oradaki ana başlıklar aşağı yukarı şey gidiyor. Wattpad'le orantılı gidiyor açıkçası. Şimdi en büyük sorunlardan bir tanesi buydu. E, kapatılması taraftarıydım zaten. Uzun zamandır ben bunun takibindeyim. Benim radarım buna çok açık. Girip hatta Wattpad okuduğum bazı şey, bir tane falan bir videom var zaten. Yani bunun kapatılması iyi oldu. E, bir yandan şimdi diyecek ki abi niye iyi oldu? Hani kapanması, kapanmaması daha iyi değil mi? Hani çünkü hani sonuçta bir kısıtlama getiriliyor internete. Ya şimdi bu içerik olarak iyisini bulacaksan tamam, Wattpad'de bir sıkıntı yok ama içerik olarak iyisini bulmak gerçekten zor. Hani iyisini bulabilmek zaten gerçekten zor. Çünkü hani baktığınızda abi çok hikaye, çok kitap var. E, kitap da denmez, hani parantez içinde bir kitap bu. İnanılmaz bir içerik üretiliyordu. E, insanlar da bu sefer şöyle oldu. Abi what the fuck, bu ne lan? Hani bayağı okunuyor. Bir de hani seçme gibi bir durum yok. Hani insanlar kitap okuma alışkanlığı getirdiğini söylüyordu ama ben açık açık söyleyeyim, bunun böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. İnsanlara kitap okuma alışkanlığı, küçük kızlarımıza kitap okuma oluş, edindirmiş midir? Kitap okuma alışkanlığı edindirmiş midir? Evet, bazılarını edindirdi. Benim arkadaşlarım da vardı bunların arasında. Sonradan hani bir noktada yaşları da büyüyünce e, Wattpad'den devam etmeyip işte daha ne bileyim normal bir edebiyattan işte Anne Rice okuyacaksan mesela vampir edebiyatı veya işte dünya klasikleri okuyacaksan veya İthaki'nin işte bilim kurgu klasikleri olur.
İthaki'nin Fantastik Dünyalar serileri olur. Bunlara yöneldiler. Ama bunlara yönelmeyip de bunların gerizekalılığı içerisinde kalan da çok insan var ki bazı içerik üreticileri de var biliyorum. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun hani Wattpad'le alakalı içerik üreticileri vardı. Şimdi bir kere Wattpad içerik olarak çok çöp bir yerdi. Çünkü şöyle, kadına şiddet vardı. Cinsel taciz vardı. Pedofili öğeleri vardı. Underage içerik çok vardı biliyorsunuz. Underage içerik özellikle çok vardı. Çünkü yazarların yüzde sekseni underage'de, yani on sekiz yaşından altındaydı. Ve bu kontrol edilmedikçe insanlar böyle şey olmaya başladı. Abi korku hikayesi yazıyorlar. Korku hikayesinde mesela kız cine aşık oluyor. Onunla bir şeyler yaşıyor. Anladınız mı? Hani öyle bir kontrol edilebilirliğin dışına çıktı. Bir noktada şöyle olmaya başladı. Hani barzo erkek kavramı oluştu. En büyük sıkıntıların, sıkıntılardan bir tanesi. Çünkü gerçek hayata gelince biliyorsunuz ki bunun böyle olmadığını. En büyük sıkıntılardan bir tanesi barzo erkek gibi bir şey, bir tanımlama oluştu. Hani ba- insanlar bazı kalıpların içerisine oturtulmaya çalışıldı. Bir noktada baktığınızda bütün kitaplar birbirine benziyordu. Onun dışında şöyle bir sıkıntı vardı. Dediğim gibi bazı kalıplar gerçekten çok katı kalıplardı ve hani bütün hikayelerin aslında ana temelinde böyle başladığını, bu tür karakterizasyon yapıldığını zaten biliyorduk. Buradaki Wattpad okuyucuları da kendini belli etsin. Siz de biliyorsunuz bu tanımlamaların içerisine oturtuldu bütün karakterler. Normal isimler verilmedi karakterlere. İşte ondan sonra Wattpad sayesinde hiç alakasız çocuk mankenler falan ünlü oldular. Ya böyle bir şey hani abi bir, bir, bir dura, durdurulamaz bir içerik gibi yani, anladınız mı? Sen yazıyorsun, bir kere seni kontrol eden yok. Hadi seni kontrol eden yok diyelim ki sen underage içerikle nasıl yetişkin içerik yazıyorsun? Hani underage, yani on sekiz yaş altındayken niye artı on sekiz içerik giriyorsun? Evet belki de tamam bununla alakalı bir şeyim vardır, anladın mı? Bununla alakalı bir fikrim vardır ama yine de günün sonunda pek etik kaçmıyordu. Ben zaten devletin özellikle bir RTÜK değil de işte artık devletin hangi kurumuysa onun zaten çıkıp böyle bir tane bir kontrol aşamasına sokmasını istiyordum ki hiç buna bile gerek kalmadan direkt kapattılar Wattpad'i. Umarım kapalı kalır. Yani şimdi insanlar da diyecek hani çünkü bayağı Twitter'da üçüncü, ikinci sıralara kadar getirdiler T T'lerde. İnsanlar diyecek ki hani insanların niye özgürlüğünü kısıtlayalım? İnsanların özgürlüğü yani şu açıdan çocuklara istismarsa, çocukların psikolojik problemleri, çocukların psikolojik problemler yaşamasına sebep oluyorsa, çocukları yanlış yönlendiriyorsa o içeriğin zaten kısıtlanması gerekir. Bunun özgürlükle veya bir herhangi bir şeyle bir alakası yok. Çünkü dediğim gibi çocuklar daha, anladınız mı? Hani bunu anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Hani çocuklar. En büyük problem bu. Kontrol dışı bir içerik. Çocuk olmaları, dediğim gibi kendi öğretmenlerine aşık olmaları. Herkes mesela küçükken herkes öğretmenine hayranlık duyardı. Şimdi bizde de vardı. Ben de öğretmenime hayranlık duyardım. Ama bunlar böyle küçük masum çocuk kafasındaydı, anladınız mı? İnsanın aklına böyle tuhaf tuhaf şeyler gelmiyordu. Çünkü bir noktada porno yani bu baktığınızda. Yani Şimdi bunu söylemek istemiyordum ama muhtemelen böyle bir kısıtlama gibi bir şey de getirilebilir video ama baktığınızda bu bir porno, hani fetiş yaz, yazıyorlar bir noktada. E bu da dediğim gibi hani on sekiz yaşından büyük yazar gelip bunu yazsa, dese ki ben işte erotik bir kitap yazdım, erotik dalında bir kitap yazdım diye çıkıp gelse deriz ki ya okey tamam. Veya kurgunun içerisinde artı on sekiz bir şey yaşansa deriz ki okey tamam. Hani sonuçta hayatın bir gerekliliğinden ötürü bir cinsellik yaşandı diyebiliriz. Ama günün sonunda on beş yaşındaki çocuk öğretmenine aşık olmaya başlayınca orada bir problem olması gerekiyor bence. Yani ahlaki açıdan büyük bir problem olduğu bence aşikar. Günün sonunda bunun kontrol edilmemesi çok kötü. Hani bir yere varamıyorsun. Çocuklar bundan etkileniyor. Erişim engeli, hani en azından yaşa nasıl bakacaklar bilmiyorum ama bir şekilde hani erişimi kısıtlayabilirlerdi. Ama dediğim gibi herhangi bir şey yok. Ee, nasıl diyeyim, herhangi bir önüne geçilebilecek bir durum yok. Herkes bir şeyler yazıyor. Hani kitap yazmayı bilmeyen insanlar bile bir şeyler yazmaya başlıyor. Bu sefer inanılmaz böyle geri zekalı ucube içeriklere dönüşüyor bir anda Wattpad. E zaten ben o yüzden kapatılması taraftarlarındandım. Kimse bana kızmasın yani, açık söyleyeyim. Ç- çocuk istismarına doğal olarak karşıyım. Çocukların yanlış yönlendirilmesine de karşıyım. E, Wattpad'in düzgünce kontrol edilmemesine zaten karşıydım. Çok bence başıboş bırakılmıştı. Bir noktada bunların hepsine karşıydım ve günün sonunda devlet zaten bunu kapattı. İyi de oldu. Onun dışında bir şey yok yani. Bu gündem hakkında konuşmak istedim. İyi ki kapandı. Umarım yani Twitter, Instagram gibi platformlarda düzgün bir hani kontrol edilebilir bir uygulama getirilir. Bugünlük benden bu kadar. Wattpad hakkında konuştuk biraz. Zaten benim bununla alakalı yaram vardı biraz. Onun için konuşmak istedim. Dedim ki bunun hakkında konuşmam lazım. Çünkü zamanında kitap indirimleri hakkında, işte kitap zamları hakkında da konuşmuştuk, biliyorsunuzdur. Eski takipçiler biliyordur. Ve şimdi de Wattpad'in bu bok çukurunun kapatılması hakkında konuşmak istedim. Şöyle bir içimi dökeyim istedim. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Beğenirseniz de videolarım ön plana çıkar. Yorumlarda yine bu konu hakkında tartışabiliriz. Hani orada bir kavga çıkacaksa <laughs> her türlü e, konuşabiliriz bu konu hakkında. Açıklama kısmında iletişim linklerim var. Oradan Instagram adreslerime falan ulaşabilirsiniz. Çana tıklayarak da yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.